Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dediğim gibi Euro 2024 Almanya albümünü ve kartlarını açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi yorumlarda çakma almışsın bilmem ne. Alın, burada şey vardır. Evet. Açıyorum arkadaşlar albümümüzü. Hoppala. Albümümüz. Evet. Hediye kartlarımızdan iki tane çıktı. Onları koyalım. Evet. Bunlardan ilk defa açacağım için çok bilmiyorum. Böyle ülkeler var. Sanırsam biz Jose Mourinho. Yeah. Evet. Evet. Buradan da buradan da 4 tane kartımız çıktı. Paketin içinde var mı? Oo. Kartlar var. 3 tane buradan herhalde. 6, 12, 18. 6 da buradan. 24 tane kart. Evet, doğru. Evet, şimdi oldu. Türkiye'yi bulacağım arkadaşlar. Portugal. Portekiz buradaysa Çekya. Kazakistan. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar, Türkiye'mizi de bulduk. Defterimizi bir kenara alalım. Bunları da bir kenara alalım. Kartlarımızı açalım. Evet, dörtlü paketimiz. Euro 2024 logosu, Frankfurt Stadı, Fernando Torres çıktı arkadaşlar. Fernando Torres. Şöyle göstereyim. Neymiş bunun adı? Scotland.
Bunu bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum şunu. Bakalım burada ne varmış? Oo! Kurutua. Kurutua. Slovakya'nın kalecisi. Kaleci mi? Yok. Orta sahası. Duda. Evet arkadaşlar, Duda. Gördüğünüz üzere. Evet, hediye kartlarımız bunlardı. Şimdi 3, 6. 6 tane de bunlardan açıyoruz. 3 tanesini kendim aldım. Diğerleri de kutudan, paketten çıkanlar. Yani şu paketten çıkanlar. Ters çevirdim. Bismillah diyerek açıyoruz. Yallah. Evet. Evet. İlk olarak Almanya'nın hologramlı kartı. Almanya'nın bayrağı. Oo! Mecur. Adını tam söyleyemiyorum bunun. Mecur mu? Söyleyemiyorum. Evet. Şimdi Reader diye biri geldi. Türkiye'den Günok. Mert Günok. Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok çıktı. Türkiye diye öpüyorum. Normalde öperim de. Eski Fenerbahçelidir kendisi. Neymiş bu? Vertonghen. Vertonghen diye biri çıktı. Almanya'nın ev sahibinin. Ve Slovanya'nın Erik Janzia diye biri. Bunları toplayalım. Diğer paketimize geçelim. Tatildeyim arkadaşlar bu arada. Hologramlı bir kart gördüm. Ona bakmayacağım. Ona bakıyor.
Şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Açılmadı. Açıl, açıl, açıl. Neymiş bu? David Alaba. David Alaba hologram. David Alaba hologram. Ama çok iyi. Ve ne çıktı? Ivanusek. Hırvatistan. Ivanusek. Neymiş bu? Scotland'ın yarısı. Değişik. O Portekiz'den Silva çıktı. Portekiz hayranıyım arkadaşlar bu arada. Yani Ronaldo olduğu için. Yani Türkiye mi Portekiz derseniz tabii ki de Türkiye derim. Hırvatistan yok. Slovakya'dan Kadak çıktı. Son kart. O ikili. Pukki çıktı ve Galler'den Johnson çıktı. İkili. Şöyle. Ay, neden burnum akıyor? Her zaman da videoda burnum akar ya. Her zaman. Allah Allah. Evet. Oo. Hologram Giagino Italiano. Hologram kart. Bunları nasıl yapıştıracağımı bilmiyorum arkadaşlar. İkili kart. Yunanistan'ın Palkasla Korumpelis diye.
İkili Ukrayna. Sudakov ve Matviyenko. Şöyle. Poulsen. Danimarka'dan. Kimmiş bu? Romanya'dan Ratiu çıktı. Avusturya'dan Mivan mı? Öyle mi okunuyor bilmiyorum. Evet, kaldı 3 paketimiz. Bunlar benim aldıklarım. Bakalım neler çıkacak. Allah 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 Allah. Heh. World Cup. World Cup istiyorum arkadaşlar ben. World Cup. 2000 kaçta çıkacak? 28 mi? 26. 26'da World Cup gelecek. Onu da almak istiyorum. Oo! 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 Yes! Yes! Oo! Holo! Holo! Hakan Çalhanoğlu. Mua! İşte bu. Evet. Telefon çalıyor. Galler'den Williams ve Rodon çıktı arkadaşlar. 11 dakika olmuş. Kesip biçmeyeceğim. Scotland'dan maalesef mi? Maalesef mi? Maalesef mi? Maalesef değil. Şununla karıştırdım. Şununla şunun adları çok benziyor. Maalesef değil. Miss M.S. Gin. John. John M.S. Gin. Missy. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Allah, yanlışlıkla baktım.
Türkiye'm, Türkiye'm, Türkiye'm. Türkiye'nin camisinden hangisi? Hatırlayamadım. Hangi cami olduğunu hatırlayamadım. Ve anlamadım da. Şöyle Türkiye'mizin yarısı. Şöyle Türkiye holo gelse çok iyi olur. Yani bayrak olarak. Romanya'dan neymiş? Manea. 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 Lovric. Slovenya'dan Lovric. Ve son paketimiz mi? Yok. <laughs> Son iki. Oh, Van Dijk. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk. Çok iyi kart. Çok iyi oyuncu ve çok iyi bir kart. Neymiş? Arabistan herhalde. Herhalde Arabistan. Ya da İtalya arkadaşlar, bilmiyorum. Ve Scotland'dan Tierney diye bir oyuncumuz çıktı. Yani oyuncu. Bizim oyuncumuz değil. Çekya. İlk Çekya oyuncumuz. Neymiş? Zeleni. Zeleni. Belçika'dan neymiş? Leandro. Leandro çıktı arkadaşlar. Leandro. Defans bölgesi. Ve iyi. Dur. Bir dakika, bir şey bakacağım. Sanki o çıkmıştı. Yok, çıkmamış. Hollanda'dan Malen. Hollanda'dan Malen. Son paketimiz. Onu da açıp videoyu bitireceğim. Onu da açıp videoyu bitireceğim.
Arda Güler çıksa ne güzel olur ya. Ronaldo istiyorum. Holo kart herhalde, evet. Neymiş bu? İspanya'nın logosu. Evet. Hırvatistan'dan Karamarik. Karamarik çıktı. Kimin imzası bu? Şurada da bir ayıcık var. İkili kart. Türkiye! Türkiye, Türkiye, Türkiye. Kabak. Ozan Kabak. Çıktı. Ozan Kabak. Ve Slovakya'dan Pole Evka, Slovenya'dan Elsink çıktı. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.